Sevgili izleyicilerimiz hoş geldiniz. Bugün Recep'le Ankara'da beraberiz. E, dijital piyasalarda yapılan ve yapılacak yeni düzenlemeleri konuşacağız. E, E-Ticaret Kanunu'yla başlayacağız. E, ama esas odak noktamız E-Ticaret Kanunu'ndan bir sonraki aşama olan ve geçen sene yayınlanan Ekonomik Reform Programı'nda da yine E-Ticaret Kanunu'yla beraber yer alan dijital piyasaların düzenlenmesine yönelik, dijital piyasalarda rekabetin düzenlenmesine yönelik yapılacak kanun düzenlemesi olacak. Bunu Avrupa Birliği örneği ışığında tartışacağız. Ee, sıcak bir gündem var. Recep merhaba. Ee, hoş bulduk.
Merhabalar, hoş geldin Ankara'ya tekrardan.
Şimdi E-Ticaret Kanunu tabii çok tartışıldı, medyada yer aldı vesaire. Ee, ben bu kanuna şöyle bakıyorum açıkçası, bir korona tedbiri gibi. Ne, nedir buradaki benzerlik?
Hı hı.
Şimdi korona çıktığında da sokağa çıkma yasakları ilan edildi vesaire. Gerekli miydi? Biraz fazla mıydı? Acaba daha az kısıtlamalarla çözülebilir miydi? Bilmiyoruz. Ama o zaman böyle bir akut kriz bir durum vardı ve böyle bir e, tedbire gerek oldu. Bence dijital piyasalarda da tekelleşme o kadar hızlı ki dünyada da bu tartışılıyor. Birazdan Avrupa Birliği'ne bakacağız. Bazı düzenlemeler yapılması gerekiyor. Bizdeki kanunda ben biraz öyle değerlendiriyorum. Bazı şeyler biraz fazla olabilir kanundaki. E, zamanla düzeltilir ama burada bir düzenleme ihtiyacı açıktı. E,
Genel olarak söylediklerine katılıyorum. Bu alan kesinlikle düzenlenmesi gereken bir alan. Tüm dünya zaten bununla uğraşıyor. İşte Avrupa Birliği'ne baktığımız zaman dijital piyasalar yasası veya dijital hizmetler yasası çalışmaları var. Ee, ama burada şu anda mesela e, aslında bir yandan e, ekonomik reform programı kapsamında da, planı kapsamında da gündeme getirilen rekabet kanununda bu alanda yapılacak değişiklikleri biz hala gündemde görmüyoruz.
Hı hı. Görmüyoruz.
Meclise gidecek mi gitmeyecek mi bilmiyoruz.
Şimdi
Bu anlam, bu, bu e, netice itibariyle de biraz dünyadan çatallaşıyor muyuz, farklılaşıyor muyuz sorusu gündeme geliyor yani.
bir dünyayı bir konuşalım. Bakalım ondan sonra çatallaşıyor muyuz?
Bence evet, baş, tartışmaya başlamak için iyi noktalardan bir tanesi bu. Dünyada bu alanda ne oluyor? Yani aslında dünya dediğimizde biraz Avrupa Birliği'nin öncülük ettiği bir alan var burada.
Evet.
Her şey bir ülke.
Niye bir kere? Bize şunu anlat. Niye dijital piyasalarda e, Avrupa Birliği'nde de rekabet hukuku var değil mi?
Hı hı.
Roma Anlaşması'nda, Türkiye'de de var, Amerika'da da var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar yüz yıldır uygulanan sistemler Amerika'da, Avrupa'da yetmiş yıldır.
Evet. Bu sorunun aslında çok basit bir cevabı var.
Ne oldu? Ne, ne yetmiyor? Ne yetmiyor? Sıkıntı ne? Niye yeni düzenlemeye gerek var?
Çünkü bu platform hizmetleri veya işte e, çevrim içi mecrada faaliyet gösteren e, teşebbüslerin nevi şahsına münhasır bazı özellikleri var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar gittikçe artan şekilde de ekonomik hayatın vazgeçilmez unsurları haline geliyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu özellikleri geleneksel rekabet hukuku araçlarıyla müdahale etmek bakımından bazen rekabet otoritelerini, kurumlarını zorluyor.
Ne mesela? Ne zor çıkıyor?
Dolayısıyla
Zaman mı çok geçiyor?
hem zaman çok geçiyor, yani düzenlemelerin biraz geriden, yani Bu alanda bir denetim yaptığınız zaman nihai amacınızın sadece teşebbüslerin yanlış davranışlarını cezalandırmak ve onlara idari para cezası kesmek olmamalı.
Hı hı. Olmamalı.
Dolayısıyla zaten pazar, pazardaki rekabet burada bir defa bozulduğu zaman hem bu ağ etkileri dediğimiz e, mefhumlar dolayısıyla kalıcı olarak bozuluyor.
Evet.
Dolayısıyla buradaki meseleyi daha köklü olarak çözmeye çalışıyor.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Bu işin tabiatında biraz monopolleşmek var.
Kesinlikle.
Monopolleşme çok hızlı oluyor.
Çok hızlı oluyor ve rekabet otoriteleri bunun çok gerisinden geliyor.
Ee, çok gerisinden geliyor ve ceza verdiğin zaman da zaten adam monopol karlarıyla o cezayı fazlasıyla ödeyebilir duruma geliyor.
Evet. İş işten geçmiş oluyor. Evet.
İş işten geçmiş oluyor.
Dolayısıyla dünya bu meseleyi nasıl ele alıyor? Türkiye'ye gelmeden önce Avrupa'da işler nasıl ilerliyor? Bunu kısaca belki özetlemekte fayda var. İşte aslında bizim dinleyicilerimizin de çok yakından bildiği bir D M A, Digital Markets Act var Amerika, Avrupa Birliği'nde.
Hı.
Çok yakın sürede yasalaşıyor.
Bu daha tasarı halinde ama tasarı artık finalize oldu, geçecek.
Finalize oldu, geçecek, geçecek.
Yani bütün tartışmalar tamamlandı.
Yani aslında Aralık iki bin yirmide başlayan bir şeydi.
Hı.
O zaman gündeme geldi ve o gündemde de e, temel unsurlardan bir tanesi gatekeepers dediğimiz, Türkçe'ye de işte bu e, geçit bekçisi olarak e, çevrilen bir tanım getirildi.
Hı. Hı.
Bu tanımda esasında hem e, ticari işletmeler hem de nihai kullanıcılar için vazgeçilmez nitelik, adeta vazgeçilmez nitelik arz eden bu çevrimiçi mecralarda e, faaliyet gösteren teşebbüsleri, dijital teşebbüsleri işaret eden bir tanımdı.
Burada bir şeye işaret edelim.
Şimdi
Bu e, e-ticaretle sınırlı bir düzenleme değil Avrupa Birliği.
kesinlikle değil. Evet. Şimdi kesinlikle evet.
Bunun içinde Google'da var, Facebook'ta var, e-ticaretçiler de var.
Evet. Yani bunu kapsam kapsam maddesinde zaten görüyoruz.
E, bütün dijital mecralar var.
Digital Marketing Act'te, bu dijital hizmetler yasasında aslında kapsamda e, Core e, Platform Services, yani aslında temel platform hizmetleri tanımı var.
Hizmetleri.
Ve bu te, te, bugün telefonu açtığında kullandığın tüm uygulamaların, büyük dijital devlerin olduğu her şey bu tanıma giriyor.
Ne bunlar? Hı hı. Hı.
Neler var sayalım hızlıca. İşte çevrimiçi aracılık hizmetleri var. Yani Amazon'un gerçekleştirdiği, Trendyol'un gerçekleştirdiği, Apple Store'un gerçekleştirdiği işlemler var.
Evet. Evet. Evet.
Arama motorları var, sosyal ağlar var, işletim sistemleri var, video paylaşım platform servisleri var. Numaradan bağımsız kişiler arası iletişimde var, WhatsApp var. Yani bunları kapsıyor.
Ha. Tamam.
Web tarayıcıları var, sanal asistanlar var, Alexa, Alexa gibi.
Alexa'lar. Alexa'lar var.
Ondan sonra bulut bilişim sistemlerine ilişkin bir kapsamı da var ve çevrimiçi reklamcılık hizmetleri de var. Yani Google'ın ve Facebook'un.
Yani bunun hem tüketiciye bakan tarafı var hem e, reklamcıya bakan tarafı var.
Kesinlikle. Yani dolayısıyla bugün bizim aslında dijital ekonomi dediğimiz zaman burada bu hizmetleri sağlayan, sunan, kullandığımız ne kadar firma veya uygulama varsa bu bunun kapsamı içerisinde yer alıyor.
Çok güzel. İçinde var.
Peki Avrupa bu e, geçit bekçilerini neye göre belirliyor?
Hı.
Hangi firma? Yani tüm bu saydığımız alanlarda faaliyet gösteren şirketlerin hepsi gatekeeper mıdır? Geçit bekçisi midir?
Hı.
Hayır, değil.
Değil.
Orada üç tane kriter var.
Şimdi o zaman şöyle, bir kere geçit bekçisi, o gatekeeper olabilmek için bu alanlarda faaliyet göstermen lazım.
Faaliyet göstermeniz lazım.
Veya bu alanda faaliyet gösteriyorsan başka kriterler var, onları da sağlaman lazım.
Kesinlikle nedir o kriterler? Aslında üç tane soyut ve bunları da somutlaştıran işte şeyler, ciro eşikleri belirleyen veya belirli eşikler belirleyen kriterler olduğunu görüyoruz.
Hı.
Bunlardan ilki iç pazarda diyor Avrupa Komisyonu önemli bir etkiye, impact'e veya işte hacme, büyüklüğe sahip olmak.
Hı.
Bu soyut kriteri somutlaştıran şeyler neler, eşikler neler? Diyor ki son üç yılda yedi buçuk milyar euronun üzerinde bir işlem hacmine sahip olması lazım ve en az üç üye ülkede faaliyet gösterecek diyor.
Hı. Hı.
Bu birinci kriter. Bir hacim demek, yedi buçuk milyar dolar.
Tamam.
Aslında bu saydığımız firmaların çoğu ve bu alanda faaliyet gösteren büyük firmaların çoğunun erişebileceği bir hacim.
Zaten.
İkincisi diyor ki ticari kullanıcılar için nihai kullanıcılara ulaşmak konusunda aslında adeta vazgeçilmez öneme sahip bir e, teşebbüs olması, bir firma olması lazım.
Hı.
Bunu nasıl somutlaştırıyor? Diyor ki son kırk, e, son yılda aylık olarak e, kırk beş milyondan fazla aktif nihai kullanıcının olması lazım.
Hı.
Ve aynı zamanda on binden fazla aktif ticari kullanıcısının olması lazım son yılda.
Hı.
Bunlar somutlaştırıyor. Diğeri de diğer son kriterde aslında teşebbüsün pazarda yerleşik bir görünüm arz etmesi ve bunu devam ettireceğine yönelik de bir izlenimin olması lazım. Yani hani bu geçici, yani diyor ki aslında baktığınız zaman bu firma evet buranın tırnak içerisinde ağasıdır ve biraz da bu etkisi devam edecek.
Ne demek o? Devam edecek.
Yani gelecek sene bunun pazardan ayrılacağına dair bir izleniminde olması lazım diyor.
Olmayacak.
Yani bu anlamda bu etkiyi de devam ettirmesi muhtemel bir teşebbüs olması lazım benim gatekeeper demem için.
Hı. Hı.
Dolayısıyla bu alanlarda faaliyet gösterecek.
Yani ciro önce platform servisi yapacak. Sonra bir ciroyu aşacak. Sonra bir kullanıcı sayısını aşacak.
Kullanıcı sayısını alacak. Evet.
Ha, iki taraflı olarak.
Kesinlikle.
Ee, sonra da niyeti ciddi olacak.
Aynen.
Evet.
Yani yakın zamanda da piyasadan silinmesini beklemeyeceğiz bu, biz bu teşebbüsün.
Evet. Evet.
Dolayısıyla bu tanımları da getirdikten sonra biraz belki hani çok kısa şeyden bahsetme, bahsetmekte fayda var. Nasıl tayin ediliyor? Yani komisyon kime sen gatekeeper'sını nasıl söylüyor?
Evet. Evet.
Burada da aslında teşebbüslere biraz e, görev verildiğini düşünüyoruz. Bu belirtilen kriterleri sağladığınızı düşünüyorsanız iki ay içerisinde komisyona başvuracaksınız. Başvurmak zorundasınız. Ama başvururken de şunu iddia edebilirsiniz.
Hı.
Her ne kadar ben bu ciro eşiklerini veya kullanıcı eşiklerini geçsem de bence şu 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 nedenlerle bu şeyi gatekeeper koşullarını sağlamıyorum diyebilirsiniz.
Gatekeeper değil.
Komisyon işte bunları ayrıyeten değerlendirme süreçleri var ama genel kural olarak kırk beş gün içerisinde, kırk beş iş günü içerisinde karar vermek durumunda ve ondan sonra teşebbüsleri gatekeeper olarak tayin ediyor.
Hı.
Buradaki ilginç noktalardan bir tanesi, şimdi bence belki geçmişteki e, tecrübelerden de ders alarak e, komisyon şöyle bir açık kapı da bırakmış. Diyor ki ben burada e, şey olmasa da ciro eşiklerini, ciro eşiklerini veya kullanıcı eşiklerini geçmese de bir teşebbüsü gatekeeper olarak designate edebilirim, tayin edebilirim diyor.
Ama kendisi reysen.
Ama bunu yapabilmek için de bir sektör araştırması açmak durumunda.
Hı.
altı ay veya bir sene içerisinde bunu nihai olarak e, paylaşacak ve diyecek ki bu nedenlerden dolayı gatekeeper'sın sen. Tüm bunları neden yapıyor?
Ne oluyor gatekeeper olunca yani?
Heh, şimdi konu orada kilitleniyor. Aslında düzenlemeye baktığımız zaman beşinci altıncı maddesinde ciddi ciddi yükümlülükler getirdiğini görüyoruz.
Hı.
Yani bu da dediğim gibi yani sadece e-ticaretle sınırlı olmayan ama aynı zamanda işletim sistemlerinde, WhatsApp'ı da, efendime söyleyeyim Apple'ı da her şeyi genel olarak bağlayan genel kurallar getirdiğini görüyoruz. Bu anlamda başlangıçta yaptığımız bu e-ticaret tartışmalarına atıfta söylüyorum bunu. Biraz sonra detaylarına gireriz.
Hı hı.
Ne yapıyor mesela? Diyor ki kişisel verilerin çapraz kullanımını yasaklayan hükümler var burada. Çok basitleştirerek söylersek.
Yani ben bir yerde verileri topladım.
Evet.
Başka bir pazarda evet kullanamayacağım.
WhatsApp'tan topladım. Facebook'ta reklamda kullanabilir miyim? Kullanamam.
Kullanmayacağım.
Şimdi anti-steering yasağı denilen bir şey var. Bu da nedir? Temelde ticari kullanıcıların nihai kullanıcılara doğrudan ulaşarak işte alternatif satış koşul ve hüküm, e, hükümleri getirmesine engel olamazsınız diyor.
Hı.
Yani nedir bunu somutlaştıracak olursak? E, diyelim ki Spotify e, Apple kullanıcılarına sadece Apple'ın uygulaması üzerinden değil de upgrade'inizi benim Spotify web sitem üzerinden de yapabilirsiniz diyebilecek.
Hı.
Veya bununla ilişkili başka bir şey bence ticari kullanıcıların belli yan hizmetleri kullanma zorunluluğunu yasaklayan hükümler var. Aslında bu ödeme alanını da ilgilendiren, daha önceki videomuzda da aynen öyle.
Güzel. Mesela Apple'da bu var, Apple'da var, değil mi?
Yani siz benim temel plat, yani temel, kesinlikle temel platform hizmetimi kullanabilmek için aynı zamanda benim ödeme hizmetimi de veya kimlik tanıma hizmetimi de kullanmak zorundasınız diyemeyecek bundan sonra platformlar.
Ödemeni buradan yapacaksın diyor. Yüzde otuz aradan Indira Gandhi. Hı hı. Evet. Evet.
Aynen senin verdiğin ödeme örneğinde ve önceki videolarımızda konuştuğumuz üzere reklamımızı da yapalım biraz.
Apple.
Başka ne var? Bağlama yasağı var.
Ha.
Yani bunu da mesela nerede gördük? Android kararında görmüştük mesela hem komisyonun hem Türkiye'de de e, olan şeyde.
Bizde de var bu. Evet.
Yani bir temel platform hizmetini sunarken yanında başkaca hizmetlerin de kullanılması zorunluluğunu getiremeyecek bu gatekeeper olan e, teşebbüsler diyor. İşte sonrasında çok önemli noktalardan bir tanesi aslında e, Türkiye'deki kararlara da konu olan şeylerden bir tanesi reklam pazarında şeffaflığın sağlanmasına yönelik de çok aslında detaylı hükümlerin olduğunu görüyoruz.
Hmm.
E, başka ne var?
Orada anlaşılmıyor değil mi? Yani Google, Facebook bu reklam sistemi nasıl işletiyor? Fiyatlar nasıl belirleniyor? Kimse bilmiyor. İşte algoritma diyor, auction diyor, bilmem ne diyor falan.
Yani şöyle temel bir, bir algoritmayı biliyoruz. Auction diyoruz. İşte gidip bir tane kelime için e, bir e, ihale düzenleme, ona verilen teklifler falan filan var ama orada bir opak piyasa var.
Ha.
O piyasanın işleyişine ilişkin şeffaflık, şeffaflığın getirilmesinin de hedeflendiğini görüyoruz burada.
Sonrasında mesela daha ilginç şeylerden bir tanesi altıncı maddesinde görüyoruz bunu düzenlemenin. E, diyor ki buradaki e, gatekeeper'lar, e, geçit bekçileri ticari kullanıcıların kendi verilerini onlarla rekabet edebilmek adına kullanamazlar diyor. Yani bu aslında hani bu yorumsal olarak çıkardığımız sonucu bu.
Hmm.
Yani Amazon, e, şimdi Türkiye'de de mesela hibrit model yasaklanıyor ya, bu ta- tamamen yasaklanmalı mı, böyle mi uygulanmalı?
Evet. Evet. Gibi.
Bence ilginç bir tartışma konusu.
Evet. Evet.
E, şimdi Amazon'a diyor ki sen hem bir satıcısın hem de pazar yerisin. Ama sen buradaki e, satıcıların verilerini, onların tüketicilerden elde ettiği verileri de kullanmak suretiyle onlarla rekabette öne çıkacak iş modelleri geliştiremezsin.
Geliştiremezsin.
Verileri böyle kullanamazsın diyor.
Kullanamazsın diyor.
Bana soracak olursan hibrit modeli yasaklamak yerine daha modern bir çözüm bu.
Tabii. Şimdi bizim e-ticaret kanununda onu da, ama bunu tabii uygulayabilmek için de bunu denetleyebilecek idari kapasite lazım. Yoksa daha kurallara bağlı, daha basit şeyleri uygulamak da daha kolay oluyor. Yani bir de enforcement maliyeti var.
Yani yasaklarsak hiçbir şeyi <laughs> denetlemek zorunda da kalmıyoruz aslında yani.
Yani işte o bir tercih meselesi.
Evet.
Peki bir şey, bir şey soracağım. Ee, kırk beş milyar e, euronun üzerinde cirom var.
Hı hı.
İşte bir kullanıcı eşiğini aşıyorum. kırk beş gün içinde bana geleceksin diyor.
Hı hı. Evet. bir buçuk milyar euro. Hı hı.
Gelmezsen, gelmezsen ne oluyor?
yetmiş beş pardon. Evet. E şimdi o, onun da zaten e, biliyorsun komisyonun farklı farklı işte birleşme devralmaları bildirmeden cironun belli bir eşiğine kadar.
Ha, cezaya tabi oluyorsun.
Tabii, tabii.
Yani sen bu eşikten aşıyorsan geleceksin.
Yani teorik olarak da yüzde, yüzde onuna kadar dünya cirosunun, bir de bu Avrupa Komisyonu'nun e, önemli güçlerinden bir tanesi.
Dünya cirosunun. Tabii önemli. Doğru. Evet, bir inovasyonu yani.
Şimdi Google'a Türkiye de ceza kesti.
Evet.
Avrupa Komisyonu da ceza kesti ama arasında haber değeri bakımından ciddi farklar vardı.
Tabii.
Neden? Türkiye'de Türkiye cirosuna benzer şeyler.
Cirosundan kesiliyor. Doğru.
Ama komisyon dünya cirosu üzerinden ben yüzde ona kadar gerekirse ceza kesebilirim sopasını kullanıyor.
Doğru.
Bu da çok daha etkili oluyor tabii.
Yani geleceksin. Kaçış yok.
Gelecek.
Peki, şimdi şunu da bir konuşalım. Mesela Almanya'da da benzer bir düzenleme gene rekabet kanununa e, getirildi.
Evet. Hı hı.
Ama orada e, bildiğim kadarıyla, yanlışsam düzelt, e, gene gatekeeper tanımı yaptılar.
Evet.
Gene platform servisi tanımı yaptılar.
Hı hı.
Ama bu tip e, aleni eşikler koymak yerine evet, gatekeeper'ları e, rekabet kurumu Bundeskartellamt kendisi tayin edecek dediler.
Daha esnek hareket edebilecek bir şey var. Aynen.
E, bu da bir yaklaşım.
Tabii burada hani komisyonun yetki alanı, Bundeskartellamt'ın yetki alanı kesin. Yani dediğim gibi üç tane üye ülkede faaliyet gösteriyorsa bu Bundeskartellamt'tan çıkıp komisyona giden bir süreç oluyor.
Tabii hukuki e, şeyi, evet, komisyona geçecek.
Ama dediğin doğru, zaten Bundeskartelamt Almanya e, bu işin biraz Avrupa'da da öncülerinden olduğu için işte Facebook'ta başlayan süreçte yaşadığımız şeyler.
Doğru. Doğru. Yani Facebook'taki data e, kararı, data alımını fiyat olarak kabul eder.
Yani ilk, ilk, ilk soruşturmayı, ilk soruşturmayı, ilk incelemeyi başlatan otoritelerden bir tanesiydi.
Evet.
Dolayısıyla o buradaki esnekliğini bence biraz daha korumak istiyor. Zaten başındaki Andreas Mundt da e, bu alandaki oldukça şahin müdahaleci isimlerden bir tanesi olarak dikkatimizi çekiyor.
Hmm. Hmm.
Hani başta başka böyle mesela çok ilginç aslında e, side loading dediğimiz yan yükleme şeylerine falan da izin vermeye ilişkin şeyler var. Şimdi mesela bu Apple'ın iş modeli bakımından çok ciddi tartışmalar yaratacak şeyler.
Bir app'ı zorla yükleyebilecek misin?
Zorla değil de yani teknik olarak başka bir kaynaktan da ek yükleye, yükleyebilmeye izin vermeniz gerekir diyor.
Oo.
Yani e, evet.
Yani Apple Store'u açacak o zaman.
Sonrasında yine bizim güncel tartışmalar bakımımızdan, e, bakımından önemli olan konulardan bir tanesi kendini kayırma yasağı var.
Hmm.
Yani bu şu demek, yani siz önemli bir platform servis sağlayıcısınız, hizmet sağlayıcısınız.
Ne demek bu?
Ne yapıyorsunuz? Kendi ürün ve hizmetlerinizi ön plana çıkarabilecek ticari uygulamalardan kaçınmanız lazım diyor.
Hmm.
Örnekse işte e, shopping kararında Google'un yaptığı şey, Google Shopping'i ön plana çıkardı.
Türkiye'de de var. Evet.
Komisyonda da var, Türkiye'de de var.
Şimdi dolayısıyla yani bu şu, şuraya bir daha bir vurgulayalım.
Veya e, Trendyol'un devam eden incelemesinde de gördüğümüz husus.
Bu incelemelere gerek kalmadan bazı uygulamalar e, önden, yani ex ante e, yasa dışı hale gelecek.
Aynen öyle. Bunları yasaklıyor.
Dolayısıyla bir e, teşebbüs eğer gatekeeper e, şeyini aldıysa, e, statüsünü aldıysa ki bunu bilecek, bu kendisine tebliğ edilecek.
Hı hı. Evet. Evet.
O zaman kendi kendine bu uygulamalardan kaçınması gerekecek.
Bu önlemleri, bu önlemleri alacak, bunun monitoringini yapacak, ondan sonra kuruma bunu bildirecek, bunların hepsini yapacak.
Bildirecek. Evet.
Şimdi neden bu yöntem tercih ediliyor ve bence neden modern yöntem bu?
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dediğimiz gibi bu piyasalar çok karmaşık piyasalar. Yani bunlardaki her hareketi ayrı ayrı soruşturmalara tabi tutarak ardından gitmeniz bu piyasaların pek mümkün değil. Onun için genel ilkeleri önceden ve genel olarak tayin etmeniz lazım. Yani kendini kayırmayı ben burada ciddi bir sorun olarak görüyorum ve kurallara bağlı olarak bunu yasaklıyorum.
Hı hı.
Verinin kullanımındaki genel kriterlerim bunlar. İşte yan hizmetlerin kullanımına ilişkin veya bağlamaya ilişkin genel kriterlerim bunlar. Bunları yapmayacaksınız diyor. Dolayısıyla aslında bu tür genel düzenlemeleri getirdiğiniz zaman zaten bu dijital piyasaların ruhuna ve mantığına ve işleyiş biçimine uygun olarak bir şey getiriyorsunuz, nizam getiriyorsunuz aslında.
Ne uygun.
Dolayısıyla bundan sonra sizin yürüteceğiniz soruşturmalar, incelemeler zaten bu alanın dışında da kalan, yani bu yasaklamaların dışında olan özel bakmanız gereken alanlar olacak. Ciddi bir etkinlik kazanımı bu bence. Kurumlar ve pazarlar içinde, yani piyasalar içinde öngörülebilirliği sağlıyor.
Doğru. Doğru.
Şimdi bu nedenle ben Türkiye'deki duruma baktığım zaman e, şahsi endişem şu.
Şimdi şunu da bir söyleyelim. Bu e, ta geçen sene açıklanan ekonomik e, reform eylem planında yer alan bir kanun. Dolayısıyla Türkiye'de de bunun bir benzeri Gelecek.
Aynen öyle.
Ha, içindeki hükümlerde farklılıklar olabilir.
Gelecek.
İşte az önce Almanya'dan bahsettik. Mesela Almanya eşik koymadı, kendim tayin edeceğim dedi. İşte Avrupa Birliği eşik koyacağım dedi filan.
Hı hı.
Ya bazı nüanslar olabilir Türkiye'nin kendi pazar koşullarına göre. Böyle bir kanun taslağını Türkiye'de de bu sene içinde bekliyoruz.
Aynen, yani rekabet kanununda değişiklik yapacak, yapacak bir kanun.
Değişiklik yapılacak. Evet.
Yani aslında yani, aynen öyle.
Ve bu genele sari. Onu da söyleyeyim. Yani bu X, Y, Z sektörü, e-ticaret, sosyal medya değil. Bu platform hizmetleri tanımına uyan her teşebbüs kendisi ayrıyeten regüle ediliyor olabilir. Bir ne bileyim e, fintech regülasyonuna tabi olabilir, bir e-ticaret regülasyonuna tabi.
Aynen öyle.
Buna genel olarak aynı diğer rekabet hukuku düzenlemeleri gibi tabi olacak.
Genel. Kesin. Ya aslında yani bu reform paketinde açıklanmasının da ötesinde hayatın olağan akışını da gerektirdiği bir durum olarak bunun böyle olması lazım.
Hı hı.
Neden? Çünkü rekabet kurumu yani aslında hem e, güncel gelişmeleri, dünyadaki güncel gelişmeleri çok yakından takip ediyor, hem de soruşturmaları itibariyle de bu pazarlarda çok aktif. Dolayısıyla hani bunun bir yasal temin, e, zemininin de işte Avrupa örneğinde olduğu gibi olmasını bekleriz zaten.
Çıkması lazım. Zaten soruşturmalarda da çeşitli içtihatlar yürütülmüş.
Ama bu yani <coughs> şunu demek istemiyorum tabii ki. E-ticaret yasası toptan gereksiz bir yasadır asla demiyorum.
Hı hı.
Var, buna bir ihtiyaç var ve fakat bunun en temel ve tamamlayıcı özelliklerinden bir tanesi rekabet yasasıyla birlikte ele alınması gerektiği.
Evet. Evet.
Bunlar birbirlerini tamam. Kişisel verilerin korunması kanunu, işte e-ticaret yasası, rekabet kurumunda e, platform servislerine ilişkin yapılacak düzenlemeler, bunlar hep birbirlerini tamamlayacak şeyler.
Doğru.
Yani üç, üç ayaklı şey olarak düşünebiliriz bunu. Ama e, ve bunların içerisinde harmoninin sağlanması da önemli.
Evet.
Şimdi bunlar sadece yasama tekniği bakımından önemli değil, teşebbüslere ve pazara verdiği sinyal bakımından da önemli.
Doğru.
Şimdi mesela verilerin kullanımı meselesini genel kuralla mı düzenleyeceğiz? E-ticaret siteleri ayrı şeylere mi yasak olacak?
Ayrı mı düzenlenecek?
Yani mesela az önce hibrit modelin yasaklanmasından bahsettik. Şimdi yasaklamak bir çözüm olabilir mi? Bunun etki analizi yerine tam olarak yaptık mı? Veya bunun yerine işte temel buradaki kaygımız ne? E, bu hibrit modelde platform sağlayıcısının rekabette ön plana çıkacak eylemlerde bulunması. İşte bunu da verilerin kullanımını belirli kurallara tabi tutarak zaten yapabilir miyiz? Aslında bu tartışmaların da yapılması daha sağlıklı olur.
Doğru.
Benim temel endişem bu.
Bu
Yani bu ikisi arasındaki tamamlayıcılık fonksiyonu görmeden sadece bir yasayı sadece tartıştığımız zaman biraz eksik iş yapıyoruz ve dünyadan da çatallaşıyoruz.
eksik kalıyor.
Bu, bu iyi bir şey değil. Çünkü global piyasalar bunlar.
Ama dünyada da var şimdi biliyorsun. Çin'de mesela işte e-ticaretçilerin ödeme işi yapmasını yasakladılar çat diye.
Tamam ama onun haricinde de onun harici
Yani bu uygulamalar var. E, Amerika'da biliyorsun şimdi yeni bir kanun gündemde, Senato'da komiteden geçti.
Hı hı.
Self-referencing'i yasaklıyor.
Aynen öyle. Ama bunu sadece belirli e-ticaret siteleri için yapmıyor.
E, yani
Söylemeye çalıştığım şey o. Yani genel bir dijital dijital ekonomi mantığı içerisinde yapıyor.
doğru, doğru, doğru.
Çin örneği. Yani Çin Bence
Hindistan'da mesela e, kendi e, şeyini, e, ürününü yapman yasak.
onu onu çoktan yasakladı.
Çoktan yasakladılar. Yani her ülkenin de kendine göre böyle özel uygulama olabiliyor. Biraz da buna tabii şimdi şöyle, yani bir ideal teknik doğrular var, değil mi?
Hı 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 hı.
Ee, bizim de bürokraside alışık olduğumuz.
Hı hı.
Bir de politikanın gerçekleri var. Yani meclis ne zaman kapanacak, bu kanun ne zaman gündeme gelecek.
<laughs>
Yani biraz da böyle hayatın gerçekleri var. E, piyasanın gerçekleri var. Tekelleşme çok hızlı oluyor. Bu arada bir denge bulmak gerekiyor. Bazen kantarın topuzu bu tarafa kaçıyor. Bazen bu tarafa kaçıyor. E, bunlar da sonra düzeltilir.
Ama işte sonra o kantarın topuzunu düzeltmek için düzeltmek için daha çok zaman daha çok zaman harcıyoruz.
Ben öyle bakıyorum. E bir daha uğraşacaksın ama bunlar da işte tartışma, bir optimali bulmak gerekiyor yani.
Yani bu buradaki tabii bireysel değerlendirmelerimiz oldukça farklı ama e, ben nihayetinde baktığım zaman burada daha bütüncül bir yaklaşım. Yani bu iki yasanın birlikte gündeme gelmesinin, birlikte tartışılmasının eksik, yani bir tanesi daha iyidir.
Doğru.
Çünkü mesela rekabet kanununda neyin değiştiğini henüz bilmiyoruz. Yok çünkü yani, yani kamuya açık kamuya açık bir şey yok burada.
Tabii, tabii, tabii. Tabii. Ya bir de bu tartışmalar tabii biraz kamuoyuyla daha içli dışlı yapılması, daha çok açıklanmasında fayda var.
Ama diğer evet e, e-ticaret yasası işte gazeteye yansıyan boyutları oldu.
Yansıyor.
Onları biliyoruz ama diğerinde belki onda da eleştireceğimiz boyutlar olacak.
Tabii, tabii.
Mesela Avrupa'da böyleydi.
Niye bizde böyle? Niye Almanya'da şöyle?
Böyle olması bizde mantıklı diyebiliriz veya bazı yönlerden eleştirebiliriz.
Tabii. Tabii.
Ama bunların ikisinin birlikte gündemde veya yasama sürecine girmesi lazım.
Olması daha optimal bir tartışma olurdu.
Kesinlikle. Ben, benim şahsi kanaatim o. E, tartışmayı ve sektöre vereceğimiz genel e, mesajı da daha etkinleştirecek şeylerden bir tanesi.
Ama bu Dijital Piyasalar Kanunu daha konuşmaya devam edeceğiz.
Ama bu daha çok konuşulanlar. Kesinlikle.
Sevgili izleyicilerimiz, yeni gündemimizde sizi meşgul etmeye devam edeceğiz. Bu Dijital Piyasalar Kanunu'nda daha e, çok konuşulacak konu var. E, yavaş yavaş da gündeme gelecek. Arada başka konular da olacak. İnşallah yazın da fazla tempoyu düşürmeden videolarımızı, evet, çok düşürdük.
Zaten tempoyu çok düşüremiyoruz. Arka planda Uzi miydi çalan şu anda bir rap şarkıcısının müziği eşliğinde tartışmış olduk bunları.
Evet. Biz müzik bu eşlikte müsaadenizi istiyoruz. Şimdi yemeğe gideceğiz. Sağ olun.
Hoşçakalın.